Şimdi arkadaşlar e, annem benim pantolonumu yaptı ve giydim. Şimdi abimin odasına geldim. E, şimdi yemek yediğim için rujum gitti. Burnumdaki şey de gitti. Dağıtıyoruz.
Dur da bir yiyelim silersin.
Tamam. Dudak kalemi. Bir kalp bir kalp. Dudak combo. Su. Annem daha saçımı yapmadı ya. Şimdi gidiyoruz. Gidiyorum yani. Ee, süngerimi alıp geliyorum, bekleyin. Aldım süngerimi. Burnum Karadeniz burnu yani. Bir de benim rimelim gitmiş. Onu biraz yapacağız. Bekleyin. Şimdi yatak odaya geldim. <clears throat> Telefonu bir yere koymaya çalışıyorum şu an. Rimel. Koyuyorum şu an. Koyuyorum. Oha aşırı güzel oldu. Hep sürsem var ya. Genelde sürmüyorum bu arada gerçekten. <sighs> Özel günlerde falan sürüyorum. Elime de bir krem, krem süreceğim. Bu mu? Yoksa bu mu? Bence bu. Yüzü açamıyorum, şaka mı? Bu biraz şeffaf bir şey. Açıyorum. Kapatamıyorum. Aşırı güzel oldu.
Elim yağlıymış gibi hissediyorum şu an. Neyse. Şu an yüzüme bunu da sürmek istiyorum ama bu anneme özel. kırk yaş üstü. <laughs> Çok tatlı oldu makyajım ya. Bak. Dünyanın en iyi makyajı. Abarttım biraz. Şimdi saçımı yapacağım. Ben bunu e, takmamışım yapıyorum diye. Takıyoruz.
Öncelikle
Ne? Bir dakika. Düzleştiriciyi buraya takmıyormuşuz. Öbür tarafa takıp geliyorum. <clears throat> Şimdi annemi bekliyorum. Telefonu böyle koyacağım. Yani beni de mi göreceksiniz? Anne. Bir şey söyleyeceğim. Nasıl yapacağız? Bunlar beni nasıl görecek? Bu demeyeyim takipçilerim.
Çekiyor mu? Çekiyor mu?
Evet.
Ben geçiyorum.
Gözükmüyor ama. Buraya taktım bunu. Isındı. Tamam, yüz doksan olsun. yüz doksan derecede ısınıyor şu an. Neyse o zaman şöyle yapalım, ben saçımı yapıp geleyim, yoksa siz saçımı ben yaparken izleyecek misiniz? Anne nasıl yapalım? Anneme mi soralım? Ne yapacağım ya ben? Hmm. Annem bir gelsin. Ay sıcak nereden geliyor diyorum ya. Böyle. Buraya ben oturuyorum. Arkamda da annem saçımı yapacak ama buradan gözükecek işte. Ne yapacağım ben? Baba annem kameraya gözükse ne olur? Baba.
Ne
Annem kameraya gözükse ne olur?
Niye gözüksün?
Ne olur işte. Kendimi dünyanın en güzel insanı olarak görüyorum şu an. Niye öyle gördüm? Normalde görmezdim ama. İlk defa rimel sürdüm. Rimelsiz makyajın tadı çıkmıyormuş. Bunu öğrendim. Ama gene de rimel sürmeyeceğim. Ben burası bomboş yalnız. Şuraya bir yazı geliyormuş. Bla bla. Ama koymayacağım. Anne gene bir işe başladı ya.
Bam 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 bam. Çok sıcaksın. Bam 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 bam. Bu şeye benzedi. <laughs> O editi yapmadım. Çünkü popüler değil. O yüzden. Anne! Gene bir işe takıldın ya. Gene bekletiyor ya. Hadi ya. Dağ başında soğuk varmış. Geçitlerde.
Para aldın mı?
Hayır. Neyse ben saçımı yapıp geleyim. En iyisi bu bence. Çünkü siz anne sen saçını kapatıp gelsen buraya. Ya da boş ver.
Çekiyor mu? Açık mı?
Evet. Ay elim yanacaktı. Neyse ben kapatıyorum. Saçımı yapıp geliyorum. Bitiyor. Bitti saçım. Güzel oldu ya. Şimdi yapacak bir şey kalmadı. Üst altını da giyindim zaten. Takımı takalım. Bir de ben bir tane toka aldım. O tokayla e, o şeyi yani saç modeli yapacağım mı bilmiyorum. Yani onun tamam şu poşetteydi. Şimdi bakıyorum. Bu tokayı almıştım şey kombinimle aynı olsun diye. Ama bununla yapacağız mı? Bir. Ay. Bakalım. Şöyle yaparsak. Bu ne? Boş ver böyle kalayım diyeceğim ama bu da çok sade ya. Buralar böyle kalacak. O kadar. Buralardan alalım. Bak. Diyorum. Çok iyi ama. Sonra bunu burada döndürelim.
Bence ilk bir toplayalım. Anne! Bu benim ilk başta söylediğim şey. Neyse. Dur. Sonrasında yaparım onu. Şimdi bir takımı takalım. Bu var zaten. Charm. Charm. Pandora. Şuraya takalım ama. Ee, bir de böyle bir tane bileklik almıştım. Bunu ama insan haline getirebilmem için bana zaman verin. Bekleyin, geliyorum. Taktım ama bu bakın biraz sakıncalı ama aşırı güzel. Bakın şimdi. Buradan şu çubuğu buradan çıkarıyorsun. Şöylemesine. Hiç çıkarmıyorum şimdi, bir daha takamam. Ee, oradan çıkarınca çıkıyor ama takınca tekrardan takılıyor. Çok güzel oldum. Ay, çok güzel oldum lan. Önceki bayram niye bu kadar güzel olmadım acaba? Tamam. Şöyle. Çorap değiştirmedim oğlum ben. Çorabımı giyip geliyorum, bekleyin. Bunları giyiyorum. Giydim. Şimdi ayakkabımı giyeceğim. Şimdi ayakkabımı. Ayakkabı nerede? Hmm. İçeride giyeceğim ama. Bekleyin. Giydim. Biraz topuklu gibi ses çıkarıyor. Şimdi göstereceğim bir saniye. Nasıl göstereceğim? Artık durur musun? Öyle oldu. Şimdi bir de gömleğime çantamı. Bu niye düz değil? Baba telefon. Şimdi gidiyorum. Ya da siz burada kalın. Gömleği de, gömleğimi alıp geliyorum, tamam mı? Aldım.
Dans edeceğim. <laughs> Şuradan bir stories videosu gelir mi? Gelir değil mi? Çantamla da. Bu bayram bence biraz şık oldum. Ne dersiniz? Ya bence üstüm altım bayağı normal ama bence bunlar da bayağı ideal. Gümüş ve şey e, üç tane zaten. yirmi beş tane takmıyorum ya. Ay çok güzel oldum. Ve daha demin bir şey öğrendim. Bir yere gitmiyormuşuz. Gidiyoruz mu? He, gidiyormuş, tamam. Ben okey baby. Ama şimdi anneme sormam lazım. Saç olarak o e, tokayı takayım mı? Böyle yarım toplayayım mı diye sormam lazım. E, yani lazım değil tabii ki, benim tar- şeyim isteğimle isteğime bağlı ama bir anneme de sorayım yani. Ben çok fazla istemedim ama bir tek düzleştirdim. Hani bunu normal okula giderken de böyleyim zaten de. Bence bayağı iyi oldum. Neyse. Bye. Bana abone olmayı unutmayın bakın. Tamam mı? Abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bildirimleri de açın, tamam mı? Dın dın.